Herkese tekrar merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda bu gördüğünüz eski üçlü sehpayı şu şekilde yenilemeye çalışacağız. Öncelikle bu sehpaları ben kardeşimin evinde yaptım, seyahate gitmiştim. Dolayısıyla bütün malzemelerim yanımda değildi. Eldeki malzemelerle birazını da oradaki kırtasiyelerden bulabildiğim kadarıyla tamamlamaya çalıştım. Aslında baş-, başlarken hiç aklımda bir şey yoktu, yani tam olarak ne yapacağımı bilmeden başladım. E, yaparken aklıma geldikçe, e, tasarlamaya çalıştım sehpaları. Şimdi ilk önce ben bunun zeminini Cadence markanın dantel rengiyle boyadım. E, öncelikle ışık için hepinizden özür diliyorum. Video biraz karanlık olabilir çünkü, e, dediğim gibi malzemelerim yanımda değildi ve çok uygun bir ortamım yoktu. E, burada bu boya beyaz görünüyor ama aslında bu Cadence'in dantel rengi. E, ama burada herhangi bir açık renkte kullanabilirsiniz. Rich markasının da mesela kardelen, e, rengini beğeniyorum bu anlamda, biraz krem rengi gibi. Ama isterseniz elinizde varsa da beyazla da boyayabilirsiniz. E, gördüğünüz gibi hiçbir zımparalama işlemi yapmadım. Sadece, e, nemli bir bezle sildim, e, ve direkt boyadım. Bu birinci katı örtmüş gibi görünse de, e, kuruduktan sonra biraz grileşiyor, alttaki yeri, alttaki zemini gösteriyor. O yüzden bu şekilde kurumasını bekliyorum, e, ve ondan sonra ikinci katını sürmeye başlayacağım. Sehpanın üzerine ahşap görüntüsü yapacağız. Bunun için daha önce de kullanmış olduğum Antiquin Paint'in açık kahverengini kullanacağım. Ancak bunu birazcık koyu yapmak için yine Antiquin Paint'in siyah renginden yararlanacağım. Bu ikisini gönül rahatlığıyla karıştırabilirsiniz. İçerisine bir miktar glazing medium koyacağım. Böylelikle hem biraz seyreltmiş olacağım hem de kurumasını geciktireceğim. Ben miktar olarak göz kararı kullandım. Bu miktarda bir kahverengi. İçerisine bunun yaklaşık üçte biri kadar siyah ekliyorum. En sonda içerisine yaklaşık bir yemek kaşığı kadar glazing medium ekledim. Glazing medium'un miktarına siz karar verebilirsiniz. Ne kadar çok koyarsanız, e, o kadar rengini açmış olur, yani şeffaflaştırmış olursunuz. Hem de geç kurur. Hepsini homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra uygulamaya başlıyorum. Bunun uygulaması çok kolay. E, fırçayla rastgele bir şekilde sürüp bir sıra halinde daha sonra bulaşık süngeriyle üzerinden silerek ahşap görüntüsünü kolaylıkla elde edebilirsiniz.
Burada tekrar hatırlatayım. Glazing medium'u fazla koyarsanız e, bu aşamada müdahale etme şansımız daha fazla olur. olur. Yani hemen kurumasına engel olduğumuz için süngerle silme aşamasında renklendirmeyi daha rahat yapabiliriz. Eğer hiç glazing medium koymazsanız Antiquin Paint çok çabuk kuruyacaktır. Bu durumda siz daha silerken o kuruyacağı için e, benim şu an yaptığım gibi üstünden tekrar tekrar geçerek e, renk ayarlarını yapmanız pek mümkün olmayabilir. O yüzden glazing medium'u kullanmaktan çekinmeyelim. Bu bizim işimizi kolaylaştırır. Tek kat Antiquin Paint biraz e, açık geldiği için ve alttan krem rengi çok fazla göründüğü için ikinci kat yapmak istedim. E, gerçekten ikinci kattan sonra çok daha doğal bir ahşap görüntüsü oldu. İki kat arasında birkaç saat beklemeniz uygun olacaktır. Yani glazing medium'la beraber kuruma süresi uzayacağı için herhalde bir beş altı saat geçtikten sonra ikinci katı yapmanızda bir sakınca yok. Ben bu şekilde ikinci katı yaptığımda daha doğal bir ahşap görüntüsü elde ettim. Ee, az önce size siyah Antiquin Paint'i göstermiştim. Sadece kenarlarını siyah uygulayarak gölgeli bir çalışma da yapabilirsiniz. Ama ben o şekilde yapmak istemedim. Ee, ve bu şekilde iki kat Antiquin Paint'ten sonra istediğim rengi elde ettim. Güneş ışığı vurduğu için size tam rengini gösteremiyorum. Böyle tepeden bakınca biraz açık görünüyor. Ama şöyle kamerayı eğersem aslında daha tatlı turuncu, evet bu şekilde çok iyi göründü. Evet, daha tatlı turuncu bir rengi var. Ama böyle yukarıdan bakınca biraz açık görünüyor. Evet, bu şekilde çok tatlı bir kahverengi olduğunu görebilirsiniz. Sehpaların ayaklarını da aynı Cadence boyanın e, siyah rengiyle boyayacağım. E, şöyle küçük bir fırça kullanarak sehpaların ayaklarını boyayabilirsiniz. Bunları da aynı şekilde tek kat veya iki kat, yine üzerine iki kat vernikle tamamlayacağım. Sehpaların her biri için ayrı bir stencil şablonu seçtim. Çünkü sehpalar farklı boyutlarda olduğu için şablonlarımın da farklı boyutlarda olması gerekiyordu. Öncelikle sehpanın sağ tarafındaki siyah şeritleri yapacağım. Daha önce kanalımda bir sandalye yenileme videosu yapmıştım. Orada da bu kağıt bantları kullanarak şerit yapmıştık beraber. Şimdi yine aynı tekniği kullanarak kağıt bantları eşit mesafelerle dört tane şerit bırakacak şekilde çekiyorum. Bu işlemi gayet tabii cetvelle de yapabilirsiniz. Bu şekilde benim kolayıma geldiği için böyle uyguladım. Ve ben üç sehpanın da sağ tarafına eşit aralıklarla dört tane siyah şerit hazırlıyorum. Bu şeritlerin arasını tek kat ince fırçayla siyaha boyuyorum. Bu noktada dikkat etmeniz gereken şey kağıt bantların çok iyi yapışması. Eğer kenarlardan havada kalırsa altına boya geçeceği için kötü bir görüntü olacaktır. Elinizle üzerine tam olarak bastırarak yapışmasını sağlayabilirsiniz.
Bantlarımı dikkatlice kaldırıyorum ve çok düzgün bir şekilde dört tane şeridimi elde etmiş oluyorum. Stencil yapıştırıcısı kullanarak stencil'ı sehpaya yapıştırdım ve bu stencil fırçasını kullanarak da uygulamasını yapacağım. Eğer stencil yapıştırıcınız yoksa stencil'ı e, kenarlarından bantlayabilirsiniz sehpanın üzerine. Hiçbir şekilde bir milim bile yerinden oynamaması gerekiyor. Stencil uygulaması yaparken fırçaya boyayı alıyorum. Kağıt peçete veya gazete yardımıyla boyanın üzerinden fazlasını alıyorum ve bu şekilde tampon hareketlerle uyguluyorum. Stencil uygularken dikkat etmeniz gereken en önemli iki nokta. Birincisi stencil'ın kesinlikle sabit durması. İkincisi de boyanın fazlasını mutlaka peçeteyle almak. Çünkü fazla boyayla girerseniz aşağıdan arkaya sızdırıyor. Ben bunun için kağıt havlu kullanıyorum. Siyah renk uyguladığım için yeterli olacaktır tek kat ama eğer siz açık renk kullanacaksanız stencil'ı kaldırmadan kurumasını bekleyip daha sonra ikinci katını uygulayabilirsiniz. Uygulamayı tamamladıktan sonra kurumasını beklemeden dikkatli bir şekilde şablonu kaldıralım. E, bu şekilde dikkatli bir uygulama yaptığınız zaman kenarlarından taşmayan çok düzgün hatlara sahip bir stencil çalışması yapmış oluyoruz. Şimdi vernik aşamasına geldik. Bu benim en sevdiğim vernik herhalde. Cadence'in taş verniği. Kalın yapılı bir vernik olduğu için boyayı çok iyi koruduğunu düşünüyorum. Gerekli miktarda bir kaba alıyorum ve çok dikkatli bir şekilde uygulamaya başlıyorum. Vernik yaparken dikkat edeceğimiz en önemli şeylerden birisi e, verniği sürdüğümüz yerin üzerinden bir daha geçmemek. Çünkü vernik havayla temas ettiği anda kurumaya başlıyor, katılaşmaya başlıyor. E, o yüzden de fırçayla yani bir otuz saniye sonra üzerinden tekrar geçmek isterseniz bir düzeltme yapmak için mutlaka fırça izi kalıyor. O yüzden sürün ve bırakın, tekrar üzerinden geçmeyin. Ben bu sehpaları iki kat yaptım. İki kat vernik uyguladım üzerine ve daha iyi koruduğunu düşünüyorum bu şekilde.
Verniklerin katları arasında da mutlaka en az bir gün bekleyelim. Verniğin kuruma süresi boyaya göre biraz daha uzun. Bir gün beklerseniz en iyi sonucu elde etmiş olursunuz.
Videonun sonuna sehpaların her birinin fotoğrafını ekledim. Her biri için seçtiğim stencil şablonlarını da orada görebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.